Bu mister Olympia öncesi konferansta görülmeyenler.
Walker will be Mister Olympia Saturday night.
Vücut geliştirmede görülmeyen şey, Lee Walker'ın gecenin en sevilen vücut geliştiricisi olarak tüm sakinliğiyle sahneye girişi oldu. Görülmeyen bir diğer şey Walker'ın evindeymiş gibi dolaşmasıydı. Görülmeyen bir diğer şey ise Mike'a kilosu sorulduğunda kaçan o küçük gülümsemesiydi. Kilo verdiğini söylüyor. Görülmeyen şeylerden biri de tüm vücut geliştiricilerin kimsenin bu ölçümleri göremeyeceği bir alanda tartılmasıydı. Çünkü vücut geliştirmede görülmeyen bir diğer şey Mike Sommerfield'in gazeteciler röportaj yapmak istediğinde nasıl yanından geçtiğiydi. Görülmeyen bir diğer şey ise Ramon Dino'nun tartıya ulaşmadan önce bekleyişinin ne kadar uzun sürdüğüydü. Görülmeyen şeylerden biri de bazıları tartıyı kutlarken King Angel gibi diğerlerinin zorlu kilo kesme süreçlerine başvurmak zorunda kalmasıydı. Neredeyse olimpiyada yarışamayacak duruma gelmişlerdi, acı dolu yüz ifadeleriyle. Görülmeyen bir diğer şey Nick Walker'ın güveninin aksine Martin Fitzwater'in sesinin titremesiydi. Vücut geliştirmede görülen şey ise Urs'un Open kategorisine geçtikten sonra yüzündeki değişim oldu. En sevilenlerden biri olan Urs, kilo meselesiyle ilgili olarak kendini özgür hissetti, değil mi? Bu gerçekten zordu. Ve görülmeyen bir diğer şey Nick Walker'ın tüm güveni arasında bize şu mesajı bırakmasıydı. Ya. Ve görülmeyen bir diğer şey dünyanın en iyi vücut geliştiricilerinin hepsinin bir arada beklemesi durumuydu. Hayır. Ama beyler, artık çok fazla şey doğrulandı. İşte Ramon Dino'nun nihai versiyonu bize yüz bir kilogram ve bir virgül seksen bir boyunda geldiğini doğruluyor. Tüm bunlar Mike Sommerfeld tartışmalarının ortasında gerçekleşti. Sosyal medyada sahte haberlerin yayılmasını durdurmasını istemiş ve biraz su aldıktan sonra röportaj vereceğini söylemişti. Ancak o röportajı vermek istediklerinde bakalım nasıl görmezden geliyor. Bu durumda Brezilyalı muhabire röportajı reddediyor ve durumun ne kadar gergin olduğunu fark etmenizi sağlıyor. Basın konferansını izleyen bizlere altı kilograma kadar on dört pound kaybettiği bir süreçten geçtiğini açıkladı. Ama olan şu ki tüm bunlara ilahi bir lütufla inanmak zorundayız. Bilmeyenler için manzara hazırlandı. Bu örtüleri görüyor musunuz? İşte bu örtülerin arkasında ne antrenörler ne de diğer atletler ölçümlerin nasıl yapıldığını görebildi. Yani tüm bunlara inanmak zorundayız. Ama kimse görmedi.
Olympia tüm atletleri yeniden tartarak şeffaflık sağlamaya çalıştı. Ancak bunu bize göstermiyor. O zaman soruyorum. Tüm bu övünmenin anlamı ne? Adaleti herkes için uygulayacaklarını söylüyorlar ama bu adalet şeffaf değil. Ama devam etmeliyiz çünkü gece çok fazla detay bıraktı. Bunlardan biri de Ursinski'nin neredeyse nihai versiyonu beyler. Bunu keyifle izleyebilirsiniz. Posing'i yaptıktan sonra Urs bize biraz şekerleme yaptığı anları gösteriyor ve basın konferansında açıkladığı gibi tartı stresi olmadan çok rahatlamış hissediyor. Ve her yıl olduğu gibi hala bir serüven. on atlet tartıya çıkmadı. Aralarında Dul ve Kim Angel vardı. Bunu Best'in Juice sayfası ortaya koyuyor. Instagram'da takip edebilirsiniz. Ve Daul boy ölçüsünü vermediğini, daha küçük ölçüldüğünü ve dolayısıyla önümüzdeki iki saatte yedi pound kaybetmesi gerektiğini itiraf ediyor. Bu arada Summerfield ve Ramon Dino içerideydi. Ramon Dino un koma ochenta y uno y ciento uno kilogramos. Ayrıca Rolf Diesel ve İspanyol Gosemma da içeride, yani potansiyel topçu elimizde. Bu nedenle benim için gecenin resmi tartıyı geçen iki atletin zafer görüntüsü. Ancak Summerfield, Chris Bumstead hakkında konuşurken çok bilinçli ve saygılıydı. Güzel cevap. Onu Arnold ile karşılaştırıyor. Sadece bir tane var. Ve Summerfield tartışmasından çıkarabileceğimiz sonuç, kendisinin bile yüz yetmiş beş boyuna ulaşacağına güvenmediği ve şimdi son hazırlık aşamasında tartı için planlanan kilodan çok daha az tartılacağını itiraf etmesidir. Conseguimos perder mais de seis vírgula três quilos em poucos dias para atingir o peso de noventa e dois vírgula cinco quilos esta manhã, a fim de poder competir no sábado.
Mas posso te garantir com certeza que no próximo show estarei com cinquenta e nove quilos. O zaman neden bu kategoriye bir virgül yetmiş iki virgül yedi ile bir virgül yetmiş beş virgül üç arası kategoride yarışacağını görüyoruz. Tüm bunlara bakarak antrenörünün sinirlenmesinin nedeni tekrar tartıldığında kilo vermesi gerektiğini bilmeleriydi. Evet, şimdi sözlerini dinlerken süreç hiç şeffaf yapılmamış ancak buna rağmen Mike'ın kilo vermesi ve yeni boya ulaşmak için susuz kalması gerektiğini biliyoruz. O yüzden bekleyeceğiz. Bunun fiziğini etkileyip etkilemeyeceğini görmek için. Hatırlatalım, Rolf Diesel bir önceki yıl bu durumla karşılaştığında top ikiden top sekize düşmüştü. Süreç boyunca neredeyse tüm kondisyonunu kaybetti ve şimdi biliyoruz ki bu görüntüler yarışmadan beş gün önce çekildi ve böyle bakınca muhteşem bir fizik sergiliyor, ciddi bir etki yapacak gibi görünüyor. Soru şu, Olimpia sahnesinde sadece birkaç saat kaldı ve şimdi fizik nasıl görünecek? Hep birlikte göreceğiz. İzlemek için kanalı açıklamada bırakıyorum ve sadece bu fiziğin tonunu kaybedip kaybetmeyeceğini ya da burada gördüğümüz versiyonu koruyup korumayacağını beklemek kaldı. Ki bana göre bu versiyon muhteşem görünüyor. Bu arada Rubiel Mosqueda'nın güncellemesini de aldık. Bazılarını hayal kırıklığına uğrattı ve bu anlaşılır çünkü burada açıkça femoral bölgede kondisyon eksikliği görülüyor. Hatta glut bölgesinde neredeyse hiç çizgi yok ve önden bakıldığında fizik herkesin bildiği gibi şaşırtıcı. Ancak asıl merak konusu bu kondisyonun gerçekten yeterli olup olmayacağı. Üzücü olan, Rubiel'in bu görüntülerde hepimizi olimpiyada şaşırtmak için ihtiyaç duyduğu kondisyon değil, tartışmasız boyutuyla daha çok dikkat çekmesi. Ama buna bakarak diğer vücut geliştiricileriyle kıyasladığımızda derilerindeki tüm kesiklerle birlikte Rubiel'in kondisyona gelmesi yeterli görünmüyor gibi. Ve Goodbito'nun bize bıraktığı bu görüntülere bakınca inanılmaz bacak boyutuna sahip. Ama dikkat ederseniz her şeyin ayrıldığı görülüyor. Deri neredeyse şeffaf, tüm kesiklere bakın, Sartorius, kondisyon mükemmel ve bana göre bu olimpiyadaki en kayda değer şeylerden biri.